Beyim, Nikola ile anlaşmak isteğini anlarım. Lakin bu şartlar hem onlar hem de bizim için ağır değil midir?
Kısasa kısas İbrahim oğullarına farzdır Dündar. İster Hristiyan olsun, ister Musevi, hayır diyemeyecektir. Ayrıca ticarette imtiyaz ve hudutların güvenliği maddeleri onu köşeye sıkıştıracaktır.
Sözüne itibar edilmez beyim. Benden iyi bilirsin.
Yılanı deliğinde beslediğin sürece kafasını dışarı çıkarmaz. Geyhatu belasını savuşturana kadar Nikola'yı bu anlaşmayla oyalayacaksın Dündar. Elçi olarak vazifem bu. Anladın mı? Bu bela geçince de gereğini yapacağız.
Evelallah beyim. Evelallah.
Gündüz Kulacahisar için yola çıktı mı?
Sabah ezanıyla yola çıkmıştır beyim.
Çıkar ağzındaki baklayı Dündar.
Beyim, Osman'ımın bir hatası, bir kusuru mu olmuştur? Onu uzak tutarsın.
Bu yol çetin ve uzundur Dündar. Yolda bazen durup dinlenmek icap eder. İcap eder ki kişi oğlu aklını ve kudretini toparlasın.
Var olasın beyim. Allah seni başımızın üzerinden eksik etmesin. Var olasın.
Çırak, neredesin sen? Dükkana da uğramıyorsun.
Bugün izinli olsun be Davut Usta. Bir günden bir şey olmaz.
Senin hatırın için Osman Bey. Hadi bakalım. Meydan okçu görsün.
Salla. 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 Salla.
Ok yaydan çıktı. Hayır olur inşallah.